Hepinize merhaba arkadaşlar. Hani ben az önce öyle hmm, slime yapımı çekmiştim ya, o videoyu atamadım. Çünkü o video çok uzun, on beş dakikadan uzun video olduğu için doğrulama kodu geliyor. O yüzden yapımını çekemedim. İnşallah üzülmemiştir slime ama sana da mavi slime yaptım ve kendime de yaptım. Bir göstereyim bak. Bu benim, bu senin Aleyna. Şimdi ben hmm, slime'ı sana göstereyim oynarken. Kendiminkini şuraya çekeyim. Seninki işte burada. İki tane mavi olan olarak yaptım. Çok küçük olmasın diye. Bakın. İşte böyle. Sesi dinle Aleyna. Bir daha yapayım onu. Ve ondan sonra kendiminkini de yapayım. Evet. Ondan sonra kendiminkini de yapayım. Bak dinle. Oh, çok güzel. Bayıldım sesine. Evet, işte bu da güzel kıvam almış. Boraks koydum yani. Şimdi benimki bu renkte, yani çilek rengi gibi öyle. Ben de turuncu ve pembeyi karıştırdım öyle. Ben de böyle yapayım. Ve bir de böyle yapayım. Dinle. Ha, benimki sesi böyle çıktı. Daha çık, bir tane çık, çık, çıktı şu an bir ses. Şimdi göstereyim başka. Bir daha bundan kendim slime'ından da sesi. Evet, şimdi şöyle açalım. Ay koptu şu an biraz. Acele ettim galiba. Şimdi böyle hmm. Şu an bir daha açalım. Şöyle açılıyor, evet. Ve şöyle yapayım. Dinle. Wow! Çok güzel bir ses. Şimdi bir daha sana yaptım mavi slime de yapayım. Sana mavi slime'ı getirmeyi unutmayacağım Aleyna. Nasıl baştan açayım şunu bir. Önce parmaklayayım. Evet, parmaklamayı da seviyorum. Şöyle bir açalım.
Evet, ne güzel açılıyor, perde gibi. Dinle. Wow. İnşallah sen gelene kadar sertleşmez Aleyna arkadaşım. Videom bu kadardı. Slime'lar bu mavi burada, evet. Kendiminki de burada. Evet, slime göstermem bu kadar oldu arkadaşlar. Umarım videom ben siz değil. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.